Selamlar millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak, nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, keyfiniz umarım yerindedir abi. Bugün geldik abi, beş K bakiye ile dededeyiz. Bakalım dede bizim bakiyemizi sağlamından temizinden güzel bir kazanç elde edecek mi göreceğiz abi. Yoksa sırtlan mı edecek? Onun büyük merakıyla geldik. beş K bir bakiye. Umarım sırtlan olmayız ya. Dede bizi güzel bir kazanç elde ettirir. Çıkar gideriz buradan. Şöyle bir yirmi beş K, otuz K. Kasayı dört beş katı yapar, kaçar gideriz. <clears throat> Dedem güzel combo atıyorsun da. Hoş be. Hızlısından bir oyunumuz yok mu? Bir tık sıkıntı. Dede hiç hoş karşılamadı şu an bizi. Yapma be. O çarpan nasıl yenir orada? İki bir şey atıp alsaydık bari onu. Ha, yirmiden bastık yanlışlıkla. Var mı mavi? Bir skater daha be. Kırmızılarla bir tane daha lan. Yap artık o şovu. At bir tane daha. Allah seni. Allah seni. Yani bu tekli nasıl buraya geliyor ya? Yani ne yapacağız? Daha on beş tane daha şey mi vurmamız lazım? Combo mu atmamız lazım yani oraya dördüncünün gelmesi için? Zaten boş geçiyor anasını satayım ya. Babanın burnunu vura vura var ya dümdüz edeceğim en sonunda da.
At şunu, atla şuraya teki. Allah senin belanı versin ya adam gibi. Seni adam diye o şuraya kayan adamın ta amına koyayım ya. Ne kolunu kaldırıyor, ne bir şey yapıyor, ne dört skater atıyor. Bak boş slota bir tane yolluyor bak. Ama üçlüye yok. Kafayı yiyeceğim ya. Bir tık böyle boktan saçma hareketler bana denk geliyor abi. Bak sanki çok para ödemiş gibi şu spinleri boş geçmesi yok mu? Boş ki buralar. Yani yok. Yani tek taç istesem atmaz. Buraya iki taş birden atıyor. Buraya yüzük kırmızı atıyor. Daha kupayla sarımız var ha alınacak. İkisi hariç her şeyi attı ya yukarıdan. Resmen o piti piti yaptı o kodumun oğlu. Gelen slota baksana amına koyayım ya. At şuraya lan lan. Bir kere de kolunu kaldır. Büyük bir çarpan insin. Amına kodumun çocuğu. Bir kere de şu taşlar patladığında bize bir çarpan insin. yüz x elli x. At şuraya bir çarpan daha at lan büyük. Ya Rabbi şükür ya. Ya Rabbi şükür. En son ağladık ağladık hatta anasını satayım. Ağlamak mı lazımmış anlamadım ki. At şuraya sarı at. Bir şeyler yap, yeşil at.
Bunun üstüne bir skater'a girmemiz lazım ya bizim. Şu para alt limit on K'ya gelmeden bizim acilen bir skater'a girmemiz lazım. Hadi lan dede, yap lan artık. At şuraya dört skater'ı. Girelim, beş altı K bile yeterli ya bizim için. Hatta beş altı demiyorum, on K at yeterli bizim için. Gir artık şuraya skater'a. Buradan gir. Tamam buradan gir hadi. Yapma be, yapma be. At şuraya büyük bir çarpan at lan. Lan şuraya bir kere büyük çarpan at. Bir kere daha kaldır elini. Bir kere daha kaldır. Tüh. At yeşil mor at, yeşil mor at. At yeşilleri de, sarıları da at. Ne varsa gönder lan. Ah lan oğlum, yeşillere kum saatlerine bak, kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersin ya. Yeşilleri atsak, kum saatlerini alsak. Rahat bir çarpan daha getirdik oraya. Beşlik onluk. Artık bir oyun yap lan. Lan şuradan bir skater'a sok bari lan. Sokmazsa kaçacağım abi direkt. Baksana amına kodumun çocuğu. Ara ödeme bile atmadı ya. Neyse abi burada bırakacağım. Temizinden kasayı katlamışken, dede de hiç bok atmıyorken şansımı zorlamayacağım. Ee, dostlarım, e, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum bunu. Her hafta free spin etkinliği yapıyorum abi. Bu free spin etkinliklerinden yararlanmış olursunuz, kaçırmamış olursunuz. Aynı zamanda oynadığım güvenilir yerlere ve Discord adresimizi yorumlar kısmına bırakacağım. Sizler de oradan gelip hem gönül rahatlığıyla oyunlarınızı oynayıp hem Discord adresimize gelip oradan free spin etkinliği yaptığımız zaman oradan takip edebilirsiniz. Ee, hepinize de şimdiden sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.